Evet Meva Asel'i böyle. Efendim, inmek mi istiyorsun?
Bak, bak. Bilip durur.
Nerede? Ne biliyor?
Ya para yüklediğin zaman onlar çıkıyor, kafasına vuruyor.
Aa.
Bak bilip duruyor, görüyor musun?
Baba, buralardan oynayınca bilet veriyorsun, ileriki gelişinde bedava.
Tamam bırak. Bırak. Takılacaksın, bırak. Bırak bak.
Hangi resim? Annem, annem. Gel buna bin biraz da buna. Olmuyor mu? Hoppa, oldu bak, gördün mü?
Ne? Bak.
Ya diyor anne, duyuyor musun? Ya ya diyor.
Çok hoşuna gitti. Bak bir de düğmelerine basıyor Feridun.
Çok hoşuma gitti de gerçekte de oynasa keşke.
Evet.
Aa, ne çıktı? Ne çıkıyor oradan?
Bak gerçekte oynayamıyor çocuk.
Asel. Meva Asel, bunu daha çok sevdin sen.
Hı hı, dur diyor.
Canlar, biz akşam yemeğimizi burada AVM'de yedik bugün.
Buraya gidelim.
Şimdi ben alışveriş yaptım. He, buradan Feridun sana bakabiliriz buradan.
Bana da bakabiliriz bence gayet.
Evet. Bayramlık almak için geldik bakalım.
Maskemi takıyorum ben.
Kendime alsa mıydım acaba? Şöyle. Güzel mi?
Alsaydın yani savaş şeyleri. Bu bence güzel.
Evet, hoşmuş aslında. Güzel duruyor.
Hoş aslında, bak şu da güzel anneciğim bak.
Hı.
Bak bu da güzel bak. Bunu da ben beğendim. Sence? Hani bu da güzel bak arkasında falan.
Yok yani o kadar, bu daha hoş ama sen de beyaz kullanamıyorsun işte.
Ya bunu da alabiliriz ben.
Ah bu da anne.
Anne.
Aa.
Ecrin.
Ama önü çok açık. Anne anne.
Hı. Ecrin beyaz var senin bir sürü. Git farklı bir renk al. Gidip beyaz alıyor ya. Gel anneciğim. Asel gel anneciğim. Kızım renkli bir şey alma.
Anne bunu istiyorum.
Farklı bir şey al. Gel bakalım bebek.
Anne.
Hı, anne.
Buradan.
Bu mu?
Bu.
Bu. Bir şey buluyor. Anne bu diyor. Bir şey tutuyor. Anne bu.
Baba.
Hangisi?
Baba.
Bu mu?
Kaç lira bu?
Baba.
Oo, 90 lira.
Sana bakıyoruz.
Bana burada yok.
Bak sana tişört bakıyoruz.
Benlik değil bunlar anneciğim.
Burası bebek.
Bak Ecrin Su, bak bence ne al biliyor musun? Bak şimdi benim fikrim. Ne al biliyor musun? Bak boydan şöyle tulum gibi bir şey alsan çok yakışacak sana.
Ben boydan istemiyorum. Bir ikincisi burası bebek yeri anne.
Hayır hayır, mesela hani söylüyorum şimdi bak. Aynısı bu tarafta da var. Bence diyorum ki şöyle boydan tulum tarzı alsan çok yakışıyor sana. Evet canlar, biz alışverişimizi yaptık. Şöyle size de göstereyim. Şöyle AVM'den çıktık. Şimdi benimkiler gitti hızlı hızlı. Ben de gidiyorum onlara yetişmek için. Evet canlar, biz şimdi alışverişten geldik, eve geldik. Şimdi size neler almışız onları paylaşmak istiyorum. Şimdi ben şöyle şu kısa çoraplar hoşuma gitti. Kibar duruyor. Ben de böyle alayım dedim. Şöyle. Bir de Ecrin Su'ya bayramlık aldık. Şöyle bir tayt aldım. Şöyle bir tayt aldım. Taytın üzerine de bunu illaki bunu istedi. Bunu aldı. Şöyle görünüyor mu? İllaki bunu tuttu, bunu almak istedi. Şöyle renkleri de uyumlu. Şöyle fiyatı da. Bunu da göstereyim size. Evet. Şöyle bu tayt ve bunu ikisini aldı. Şöyle. Renkleri de hoş oldu. Bunu da Meva Asel tuttu. O da bırakmadı. <laughs> Bu da böyle hani denize falan gidince böyle kumda oynamak için böyle işte şöyle şey kovası var. Bunları da buraya takıyoruz. Böyle. Başka ne varmış bakalım. Bu da böyle herhalde kum doldurmak için böyle saksı gibi bir şey. Bu da yine ne bilmiyorum. Bunun bir parçası da içeride sanırım. Dağıtmış çünkü gelince bir bunları bir dağıtmış. Bakalım başka ne çıkacak. Evet, Meva Asel'e de ben şunu aldım. Şu sarı tişört gibi böyle bayramda giysin diye. Biraz ütüsü bozulmuş, kırışmış ama. Şöyle tek elle de bu kadar gösterebiliyorum. Şöyle kat kat çok şık duruyor. Şöyle. Şöyle kat kat.
Şöyle 4-5 yaş diyor. Bunun etiketini kopartmışlar. Hoş duruyor yani böyle, şimdi gösteremedim ama tam gösteremedim yani. Şöyle bir şey. Ben de kendime de aldım da bir de Feridun'a da bunu aldım. Aslında istemedi ama ben aldım. Pek <clears throat> şöyle. Bu tişört aldık ona da. Güzel yani kumaşı. Yani ben beğendim bunu da. Bu da güzel. Kendisi de beğendi. Böyle aldık bakalım. İnşallah severek kullanır. Evet. Bir de ben kendime şöyle bir tane tunik tarzı şöyle aldım. Ben sarı elbise buldum arkadaşlar. Çok böyle tiril tiril sarı bir elbise buldum. Ama eşim dedi o ne öyle sarı dedi. Aslında ben o kadar hani giydim yakıştı ki bana boydan böyle aşırı kadar yani boydan elbise. Ama böyle kumaşı böyle yani tam yazlık. Harika bir şeydi. Ben çok beğendim. Sonra biz işte yemek yemeye falan gittik üst kata. Yemek yedik, indik. Baktım aynı sarı olan ya benim denediğim o kıyafet kaybolmuştu. Çünkü çok aşırı kalabalıktı. Birisi almış. Zaten bir tanecik kalmıştı. Hani eşim kafamı karıştırdı. Hani yoksa ben alacaktım. Sonra bunu dedi. Bu sana daha çok hoş olacak dedi. Bunun da altı böyle fırfırlı. Şöyle. Şöyle bir şey. Pantolon üzerine de giyilebilir. Tayt üzerine de giyilebilir. Bu üst tarafı da böyle ama giyince hoş oldu. Ben beğendim. Böyle bunu da aldım. Bir ara giyerim. Bizim alışverişimiz bu kadardı. Toplamda 400 TL almıştım yanıma. O 400 TL'nin 400'ü de gitti. Öyle bakalım. Bugünkü alışverişimiz böyle. Şimdi bir kahve hazırlayacağım. Eşimle balkonda içelim. Çünkü evler çok sıcak. Gerçekten hani balkonda sürekli insan oturası. Hatta balkonda uyuyası geliyor. <laughs> O derece sıcak. Neyse bakalım canlar. Görüşürüz yine. Evet arkadaşlar, şimdi ben kayınvalideme tepsinin yarısını ayırdım. Bir saklama kabına koydum. Şimdi diğer yarısını da bu borcama anneme hazırlayacağım. Şimdi kayınvalideme ve anneme yani bir tepsi baklavayı bölüştürmüş olacağım inşallah. Ecrin sen şu tarafa geç.
Evet. Şimdi tatlımızı sizlerle birlikte şöyle tabağa alalım. Borcama. Şimdi büyük tepsiyi taşımak istemedim. Arabayla giderken de zor oluyor. Şöyle küçük bir borcama almak istedim. Baklavamız da gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Tadı da çok güzel. Ama ben bunu çok minik minik kesmişim. Şöyle arası da arkadaşlar. Size de ikram etmek isterdim ama maalesef minicik minicik kesmişim. Tabi böyle de baş olmuyor yani. Şöyle annemin misafirlerine. Hatta şöyle yapayım. Şu bıçakla yardımıyla daha kolay olacak. Neyse bakalım arkadaşlar, ben şöyle çok fazla hani sıkmak istemiyorum. Ben şöyle bir kabağa alayım. Sonrasında tekrar görüşürüz. Evet canlar. Videomu şöyle kapatayım. Şimdi biz şöyle bir kahve yaptık eşimle birlikte. Ve şöyle baklava yapmıştım biliyorsunuz ki. Nasıl güzel olduğunu da şöyle yakından tekrar bir göstereyim size. Şöyle harika görünüyor. Şöyle. Evet arkadaşlar. O zaman biz kahvelerimizi soğutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.